Herkese merhaba. Ayla ben. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, biraz önce bitirdiğim e, bardak altlığımı, e, ben bardak altlığı olarak e, kullanacağımı düşündüğüm e, bir örnek bitirdim. E, sizlerle bunu hemen paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle e, açmış güllerim var. E, bunu ben iki renk çalıştım ama üç renkte çalışabilirsiniz. E, şu beyaz kısımlarını yeşil yapıp e, açmış gülleriniz olur. E, benim yanımda yeşilim yoktu. Hemen bu modeli denemek istedim. Çok beğendim. Çok cici duruyor. Çok da kolay. Öyle hemen e, bir günde biter. Çok da şık, güzel bir hediye olabilir. Ben bardak altlığı olarak düşündüm ama şöyle bilemiyorum artık, herkesin kendi zevki. Ee, nasıl kullanmak isterse o şekilde kullanabilir. Hemen örneğine geçmek istiyorum. E, size böyle bir e, tablo çizdim. E, şu beyazı aynı zamanda farklı bir renge de başladım. E, bu arada sizlerle bunu paylaşmak istedim. Yani siz de belki örmek istersiniz. E, şu şekilde örerek önce beyaz bir e, yuvarlak elde ediyoruz. Sonra farklı renklerle çalışabilirsiniz. Tabii ki bunu farklı renklerde de yapabilirsiniz. İlla beyaz yapmanıza da gerek yok. Ben beyazda hoş göründüğünü düşündüm. Şimdi farklı bir şey denemek istedim ben de. Ee, onu deneyeceğim. Hep beraber öreceğiz, göreceğiz. Ee, şöyle bir tablomuz var. Ee, bu beyaz kısmı nasıl ördüm? Yani şunu nasıl ördüğümü anlatıyorum burada. Hemen şöyle kısacık bir size geçmek istiyorum. Ee, bu sizin çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Ee, sihirli halka ile başladım. Hemen iki zincir çektim. on iki tane ikili trabzan. Bütün örnek ikili trabzandan gidiyor zaten. İkili trabzanla on iki tane doldurup birleştirdik. Bitti. İkinci sıraya geçtik. Her bir zincire ikişer kere batıyorum ve yirmi dört tane yapıyorum. Ee, yine bir üçe geçtik. Ee, hemen iki zincir çekiyorum hep. Bir üst sıraya çıkınca. Ve her sırada en üste çıktığımızda oraya ikişer kere batmış oluyoruz aynı yere. Oradan başlıyoruz. Yani şu iki rakamı hepsi burada geçerli. Evet. E, iki bir iki bir diye e, zincirlerin arasına bir iki batıyoruz, bir bir batıyoruz, bir iki batıyoruz, bir bir batıyoruz. Bu şekilde otuz altı tane tamamlıyoruz. E, yine bir üste çıkıyoruz, iki zincir çekiyoruz ve bir bir iki bu sefer bir bir iki diye kırk sekiz tane tamamlıyoruz.
Bir üste çıkıyoruz. Yine iki zincirle çıkmış oluyoruz. Ayrıca e, tekrar yanına batıp iki rakamı burada zaten. E, iki rakamıyla başlamış oluyoruz ve bu sefer bir, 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 iki diye bir, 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 iki, altmış tane şu şekilde e, bir model çizerek size anlatmak istedim. En üste çıktık. Yine aynı şekilde iki zincirle başlıyorum. Hemen yanına aynı yere zincire batıyorum bir kere daha. Yani şu rakamı şurada düşünün. Ve bu sefer bir, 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 yani bu şekilde sonra iki, yine bir, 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 yetmiş iki tane olacak. Şu yuvarlakta en son sıramızda şu şekilde sayarak yaparsanız e, bu modeli çok rahatlıkla elde edebilirsiniz. Bunu böyle çizmiş oldum size. Örnek. Evet, bunu kaldıralım. Anlaşıldığını zannediyorum. Anlamadığınız bir şey olursa lütfen yazın. Ee, tabii ki yardımcı olurum. Bunu ondan sonraki sırayı ne yaptım? Ee, şuradan başladım. Hemen beş tane zincirle başladım. Ee, aynı yere battım. Şu ikinin arasına hiç zincir çekmeden e, üç tane atlayarak üçüncü zincirin içine giriyorum ve iki zincir çekiyorum aralara. Şu iki, şunlar iki zincir. Aralarda başka zincir yok. Üç, üçüncü zincire batmış oluyoruz. Hemen göstereceğim zaten. Şöyle mesela hemen iki zincir çektim, doladım. Aynı yere batıyorum. Doladım. Bir, iki, üçüncüye batıyorum. Yani bunu farklı bir renkle de, tek renkle de çalışabilirsiniz. Tamamen herkesin kendi zevki. Ben bunu daha iyi siz böyle hem daha güzel görünsün diye nasıl bir şey olduğunu bir, iki model olarak daha rahat görünür diye renkli yapmak istedim açıkçası. Ee, yeşilim yoktu. Aslında yeşil tercih ederdim ama yoktu. bir, iki, üç kalmamış. Evet. bir, iki. Aynı yere batıyorum. Şu şekilde. Doladım. bir, iki, üçüncüye batıyorum. bir, iki. Aynı yere batıyorum. Kafanız karışmasın arkadaşlar. Yani e, şu ilk, aynı yere batacağınız yerde iki zincir olacak. bir, iki, üç. üç zincir geçeceğiniz yerde hiç zincir olmayacak arada. Şöyle. bir, iki, üç. Yani bunu iki de olur, üç de olur aslında. Yani üç de yapabilirsiniz. Çünkü ben iki çekiyorum da yani üç, üçü bile kaldırır yani arılar. Ama iki tane de yeterli diyebiliriz bunu. Bu şekilde burayı tamamlayacağız. bir, iki, üç.
İki zincir çekeyim, dolayayım. Ben üçü de denedim, ikiyi de denedim. Herhalde iki daha iyi oluyor. İpin değişiyor tabii ki. Diğer sarı daha biraz kalındı. Bu daha ince bir ip. O yüzden yani o anki sayılarınızı ona göre ayarlayabilirsiniz. İpinize göre ayarlayın. Doladım. bir, iki, üç. bir, iki. Aynı yere battım. Doladım. bir, iki, üç. bir, iki. Doladım. Evet. Bu şekilde. Tekrar doladım. bir, iki, üç deyip şöyle bir, iki doladım. Aynı yere batıyorum. Ve hiç zincir çekmeden aslında burayı dolamadan şu şekilde bu şekilde böyle bitirdim. Evet arkadaşlar. Şöyle bitirmiş olduk sırayı da. Evet, şimdi ne yapıyorum? Evet, şöyle. Hemen bakın arkadaşlar. Hemen önümdeki şu şekilde giriyorum. Alıyorum. Şuraya bir sabitliyorum. Anlaşıldığını düşünüyorum. Bir daha göstereyim. Bu şekilde bitti. Evet. Şimdi ne yapıyorum? Şuraya bir şöyle bakın. Şöyle döndüm. Bir tane ipi aldım. Şuraya bir sabitledim. Ve doladım. Şöyle kıvırdım. iki, üç, dört ve beş. Buraya beş kere ikili trabzan yaptım. Şöyle görünüyor diye düşünüyorum. Yine doladım. Hemen bunun yanına aynı şekilde battıkları yere burada da iki tane yapıyorum. bir, iki. Yine aynı yere batıyorum. bir, iki.
Tekrar doladım. Bu sefer şu halkanın, bakın şunun devamını içine girdim. Bu sefer burada beş tane dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, son bir tane yapıyorum ve beş. Ne yapıyorum? Hemen bunun yanındakine sık iğne yapıyorum. Oraya onu bağlıyorum. Şöyle. Tekrar doladım. Bakın arkadaşlar, bu ilkini aralarda birer tane boş bırakmış oluyoruz bunlardan. Bunu buraya geçirdikten sonra doladım. Bir sonrakine tekrar buraya atlayarak şöyle yaptım. Kıvırdım. Bir oldu. iki, üç, dört ve beş arkadaşlar. beş yaptıktan sonra ne yapıyoruz? beş. Hemen doluyorum. Bu sefer battığımız yere, birleşen yerlere iki tane yapıyoruz oraya da. bir, iki tane yaptım. Tekrar doladım. Yine bunun devamını, yani bu, e, bu çiçeklerin arasını geçmiş oluyoruz. Dolamış oluyorum kısacası. Şöyle kıvırdım. bir, iki, üç, dört ve beş arkadaşlar. Şimdi modelimize bakalım. Gerçi önce şuraya bir tekrar karşıya geçip şuraya bir sıkıştıralım onu. Evet. Şöyle. Bakın. Şöyle. Çok tatlı e, dilimlerimiz oldu. Bakın. Bunu böyle olduğu gibi bu sırayı böyle bitireceğiz. Bir tane daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Sık iğneden sonra doladım. Hemen bir sonrakine içeri girdim. İki kere de çıktım. Doladım. Tekrar aynı yere giriyorum. İki oldu. Aynı yere giriyorum. Üç oldu. Tekrar dört ve beş. beş kere yaptıktan sonra arkadaşlar doladım. Hemen şunun şu ikili battığımız yerin aynı yerine girip orada iki tane trabzan yapıyorum bu sefer de. Dönmesi için yaprağın iki oldu. Tekrar doladım. Diğer karşı tarafa geçtim. Buraya da beş kere dolduruyorum. bir, iki, üç, dört ve beş arkadaşlar. Ne yapıyorum? Hemen bir sonrakine sık iğne ile geçiyorum. Tekrar bir sonrakine geçebilmek için şurayı dolayıp tekrar oraya başlayabiliyorsunuz. Örnek bu arkadaşlar. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra e, hemen üstteki çiçeği göstermek istiyorum. Nasıl yapıyorum? Gülünü de göstereyim ben size. Evet. Bunu hiç koparmadan gösterebilirim. Ee, çok uzun sürüyor. İnsanlar çabuk sıkılıyor. O yüzden sıkılmadan hemen göstermek istiyorum. Nasıl yaptım? Şöyle arkadaşlar, farz edin ki bitirdik biz bunu olduğu gibi. Şu ortalarına giriyorum. Sabitledim. on tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Doladım. Hemen üçüncü zincire bir, iki, üç. Üçüncü zincirin içine gireceğim. Girdim. İki kere de yine çıkıyorum. Şöyle doladım. Aynı yere bir daha batıyorum. İki kere de yine çıkıyorum. Tekrar doladım. Bir sonraki zincire giriyorum. Oraya da üç kere batacağım. bir, iki ve üçü yaptım arkadaşlar. Tekrar doladım. Bir sonrakine gireceğim. Buraya da üçlüyorum arkadaşlar. bir, iki ve üç. Hızlı yaptığımı düşünmüyorum. Her zincire üçer kere girmiş oluyorum iki trabzanla. Devam ediyorum. Şöyle.
bir, iki ve üç. Bir sonrakine giriyoruz. Şöyle bir, iki ve üç arkadaşlar. Devam ediyorum. Bir sonrakine bir, iki ve üç. Evet, bu dönmeye başladı çiçeğimiz. Son bir tane bakacağız. Var mı? Var. Onu da şurada sabitleyebilmek için bir, iki ve üç arkadaşlar bitirdim. Hemen bunu bu şekilde sabitliyorum buraya. Ve iki zincir çekiyorum. Şu birleşen yerlerden hemen şuraya sık iğne yapıyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum. Doladım. Karşı taraftan çıktım. Şimdi bunu bir düzeltelim arkadaşlar. Ee, görmeniz için. Şu şekilde güllerimiz oluşmaya başladı. Evet. Şöyle. Tekrar bir tane göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Doladım. bir, iki, üçüncü. Üçüncü zincire batıyorum. Olmadı. Orası dolandı. Şöyle bir düzeltelim. Evet. Üçüncü zincire battım. İki kere de çıkarıyorum. Tekrar doladım. Aynı yere bir daha batıyorum. Yine doladım. Bir sonrakine batıyorum. bir, iki ve üç. Tekrar doluyorum. Bir sonrakine giriyorum. bir, iki oldu ve üç arkadaşlar. Bu şekilde güllerimizi yapıyoruz. Sırayla buraya doldurarak bir, iki ve üç. Tekrar doluyorum.
bir, iki ve üç. Hızlandırdım ama yavaş yavaş tekrar tekrar bakarsanız arkadaşlar bunu mutlaka e, yaparsınız. Yani bu zincir aslında son zincir de olabilir ama ben buraya bir tane sıkıştırmak istedim. Daha güzel dönüyor o zaman çiçek. bir, iki ve üç. Sırayla bu şekilde üçer tane ikili trabzan doldurduktan sonra bu çiçekler bu şekilde arkadaşlar dönüyor. Bakın, gerçi bunu sabitlemedim daha. Şöyle hemen bunu bitirdikten sonra şuraya çiçeği sabitliyorsunuz. İki zincir çekiyorum. Hemen o iki birleşimin yerden girip bu şekilde bitiriyorum. Evet arkadaşlar, güllerimiz oluşmaya başladı şu şekilde. Kamerada görünüyordur herhalde. Şöyle bir yaklaştırayım. Anlaşıldığını düşünüyorum arkadaşlar. Son bir tane daha yapalım beraber. bir, iki, doladım. Bir kere de çıktım. on tane zincir çektim. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Doladım. Üçüncüye battım. bir, iki ve üç. Tekrar bir sonrakine başladım. bir, iki ve üç. Bir sonrakine geçtim. bir, iki ve üç. Bu sayılar doğru sayılar arkadaşlar. Hiç e, yanlışı yok. E, bu şekilde yaparsanız kesinlikle bunu aynı bu modelde yapabilirsiniz. bir, iki ve üç. Tekrar bir, iki ve üç. Bir sonrakine geçtim. bir, iki, üç.
Şöyle bir, iki ve üç arkadaşlar. Bitirdikten sonra yine aynı yere onu sabitliyorum. Şöyle ben kapatayım. Siz daha rahat görebilmeniz için. Hemen bu gülü böyle alıyorum arkadaşlar. Şu şekilde çevirerek üstüne koyuyorum. Şimdi bunları böyle yaptıktan sonra ben bu aralardan bunları diktim. Şöyle. Aralardan tutturarak bunları sabitledim. Bu şekilde mi kullanabilirsiniz? Evet, kullanabilirsiniz. Ama ben onları öyle sabitledim. Baktım daha güzel duruyor. Hiç kımıldamadan. Evet arkadaşlar, örneğim bu. Ee, bu şekilde yaparsanız böyle komple aynen bu şekilde bir modeliniz olur elinizde. Evet. Ee, anlamadığınız bir şey varsa lütfen yazın. Beni izlediğiniz için de teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunlar bizim için çok önemli. Beni izlediğiniz için yine çok teşekkür ederim. Başka bir projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.